Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Evet, değerli kardeşlerim, bugün İslam aleminin en kutsalı bilim ve teknoloji yakinen öğrenmek, dünya milletleri arasında en ön safta yer almaktır. Bu öğrencilerimiz imam olacak diye bir kaide yok. Bunları bundan böyle fakülteler bitirerek, birkaç lisan öğrenerek ama özellikle bilim ve teknoloji yakinen öğrenip milletler arası en üst seviyede bunları taşımak, gönlümüzden geçen beklentimiz bunlardandır. Rabbim bu sahada kendilerine üstün başarılar nasip eylesin. Bir şey daha söyleyeyim. Bugün dünyanın geneline bakmış olduğumuz zaman İsrail ve ona destek veren tüm zalim devletler ve Siyonistler İslam alemini kasıp kavuruyor. İslam aleminden de bir ses çıkmıyor neredeyse. Ama bilim ve teknolojiyi öğrendiğimiz zaman, dünya milletleri arasında en ön safa geldiğimiz zaman bizi mağlup edecek hiçbir güç, hiçbir kuvvet yoktur Allah'ım. Allah'ım bu gençleri bilim ve teknoloji sahasında hak ettiği yere gelmeyi nasip eyle.
İsrail'i ve ona destek veren zalim devletlerin yıkılışını ve çöküşünü görmeyi bizlere ve insanlık alemine nasip eyle. Müslümanları aziz, ehli küfrü zelil eyle diyorum. Ben sözü değerli hocama bırakıyorum. Sevk idare kendisindedir.